Arkadaşlar sabah suyunda yakaladığımız iri kupezleri şimdi e, clean and cook videosu çekeceğiz. Yani temizleyeceğiz ve pişireceğiz arkadaşlar mangalda. Gökhan kardeşim iyi beceriyor bu işleri. Ne yapacağız? Kelebek açacağız bunları.
Aynen abi.
Sonra sen bunları marine edeceksin.
Evet.
Sonra da mangala böyle açık bir şekilde koyacak mıyız kardeşim?
Aynen öyle. Bunu dilediğimiz zaman istersek pullarını da temizleyebiliriz ama ben bunların pullarını temizlemiyorum. Çünkü niye? Kendi puluyla piştiği zaman suyunu salmıyor balık dışarıya ve daha lezzetli oluyor. Tabii sizin isteğinize bağlı. İsterseniz pulunu da temizleyebilirsiniz ama biz temizlemeyeceğiz değil mi?
Abi takoz gibi. Tamam abi, sen ne diyorsun o.
O zaman başlıyorum.
Uzman sensin. Başla.
Şöyle alıyoruz abi içine. Baksana balığın tazeliğine.
Kafayı koparmayacağız değil mi?
Yok. İster kopartırız, ister kopartmayız. Şuradan şöyle tuttuğumuz zaman zaten kendiliğinden çıkıyor.
Abi ne kadar yağlı olduğunu bir karnını gösterebilir miyiz?
Şuna baksana, şunlar hep balığın yağları.
Arkadaşlar balığın ne kadar yağlı olduğunu buradan net bir şekilde görebilirsiniz.
Evet. Hiç bu yağları almıyoruz. Kendi yağında pişiyor. Şuradan tutuyoruz bak, tam şu yüzgecin altından. Evet, birazcık bıçağı kaçırdık kemiği.
Aynen, birazcık fazla kesin. Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu en son temizlenecek.
Arkadaşlar bunu bu şekilde açıyoruz.
Bunu mangala bu şekilde kelebek açık bir şekilde koyacağız. Bence efsane olacak.
Evet.
At abi o tarafa. Yıkama işlemini en son. Bir de ben deneyebilir miyim kardeşim?
Tabii ki.
Evet. O zaman ben de hem öğrenmiş olayım.
Şöyle alalım seni.
Şuradan solungaç kısmından başlıyoruz.
Yağını almadan.
Yağı kalıyor değil mi karnında?
Yağ kalıyor.
Tamam, o önemli dedin. Aynen. Şuradan giriyorum. Abi bıçak çok keskinmiş ya. Resmen o kemikleri, kılçıkları bile efsane kesiyor. Ee, fazla ee, şey yapmak istemiyorum, bastırmak istemiyorum.
Olay budur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunları bu şekilde mangalın üzerine koyacağız. Daha önce pullarıyla pişirdin mi Gökhan?
Çok. Ben hep pullarıyla pişiriyorum.
Tamam abi, o zaman e, taktik budur.
Aynen öyle.
Abi karın yağı efsane ya. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bu iri kupezleri daha önce yedim. Ee, ama bu Bodrum'dan geldiği için ben Antalya'da bunu hiçbir zaman taze yiyemedim. Bu benim yediğim en taze e, iri kupez olacak. Bu arada bunlar benim hayatımda yakaladığım en büyük kupezler. Hep böyle Bodrumlulara özenirdim. Abi derdim şu kupezlere bak ne keyifli falan. E, sayende bize de nasip oldu. Şöyle giriyorum abi. Arkadaşlar hani bir tarafta fazla et, et fazla kaldı diye şey yapmayın. Çünkü sonuçta e, kılçığından ayırmadığımız için o et ne tarafta kalırsa kalsın e, hiçbir şekilde ziyanı olmayacak. Şey yapamadım. Heh. Aynen. Çok güzel oldu. Bakın bunların hepsi arkadaşlar kanları en son temizlenecek. Ben bu şekilde kelebek açıp koyuyorum. Bu arada kamerada Sertan abimiz var. Onu da <laughs> göstereceğiz. Sertan abimiz de Bodrum Güvercinliğin efsane kaptanlarından. Fişkolik değil mi?
Aynen.
YouTube kanalı Fişkolik arkadaşlar.
Fişkolik.
Ee, videonun sonuna kanal etiketini koyacağım. Lütfen destek olun. Sertan abimizin uzmanlığı kalamar ve kırmızı balık. Trança.
Dip, dip balıkları, evet. Kofana'ya da gidiyoruz ama ağırlıklı.
Aynen. Kofanaya da gidiyor. Çok güzel kofanalar da yakalıyor.
Evet.
Hatta kafaya koyduğu zaman orkinos bile çıkardın değil mi?
Aynen. Aynen.
Geçen sene. Aynen. Yani büyük balık avcılığında e, denize ve balıkçılığa e, gönül vermiş Bodrum'un güzel insanlarından birisi.
Evet. Sağ ol, sağ ol. O senin güzelliğin.
Eyvallah abi, sağ olasın. Abi bu ne kadar büyük oluyor en fazla? Bu kupezin, evet.
Kupez mi?
Yani bugün yakaladıklarımızda bir kiloya yakın olanlar vardı ama bir kiloyu geçmedi. Ne?
Bu yani bir kilo iki yüz, bir kilo değil mi Gökhan?
Evet.
Yani bu
Abi bana denk gelmedi. Hep bana bir kilo yüz.
bu, bu zaten. Hani bizim burada genelde bu balığı ağ yöntemiyle avlıyorlar.
Hani bu.
Ağacılarda da çıkan, yani bizim bu, e, bu tarz kupezlerde ağlarda da çıkan boyutlar bunlar. En fazla böyle sekiz yüz gram, bir kilo, bir kilo iki yüz.
Anladım. En kalını bu.
Maksimum bu, evet.
Peki abi senin kofana rekorun kaç diye sorsam?
Valla, e, benim kofana rekorum, e, yakalayıp da tekneye alamadığım on on iki kilo civarında bir balık vardı.
Vay be.
Ama tekneye almak nasip olmadı. İlk, ilk zamanlarıma denk geldi o balık.
Hı hı.
E, ondan sonra büyüye de koşturmadı. Şimdi büyük kofana biraz sıkıntılı. Bizde mesela dip balığına, kırmızı balığa, e, laoza bakarken bazen kalamara iri kofana geliyor.
Vay be. Yani
Ama zapt edemiyorsun onu. Yani, e, çelik takım istiyor, telli takım istiyor.
ona göre iğne istiyor.
Bazen iğne mesela ağzının kenarından denk gelirse Çekiyorsun ama eninde sonunda kopartıyor yani.
Ya bir de çok hareketli balık abi. Suyun dışında çok hırçın.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani bir şekilde kendini, özellikle hani büyük balık kaçar diyorlar ya.
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar ya büyük kofana çok büyük bir ihtimalle kaçıyor.
Gerçekten kaçıyor. Aynen.
Yani bak bizim kuzu balığımız vardır biliyorsunuz. Çok güçlüdür. Aşağıda çok dövüşür ama suyun üstüne çıktığı zaman yatar.
Aynen.
Kofana da öyle bir şey yok.
Aynen. Aynen. Kofanayı işte genelde böyle iri kofanayı, e, bizim sırtı kara dediğimiz boyutları dipte yoracaksın Savaş. Bizim taktiğimiz o.
Abi bu arada yemeğe kalıyorsun değil mi?
Kalacağız artık.
Kalıyorsun.
Sen davet ettin, kalacağız.
<laughs> Aynen.
Evet, kalacağız.
Kaç tane e, kupez ayırdık biz?
<laughs>
Onları hepsini temizleyelim abi.
Tamam, bu bence yeter rahat rahat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, balığımız çok bereketli. Bunu tek başına yersen hiçbir anlamı yok. Ama böyle eşinle, dostunla, çevrenle, arkadaşlarınla yediğin zaman bereketleniyor.
Alo. Ber- Berat. Ne yapıyorsun lan?
O yüzden hani bizim daha önceki e, Catch Clean Cook videolarımızda da görmüşsünüzdür. Biz maksimum seviyede bunu paylaşarak yemeği, eşimizle dostumuzla yemeği tercih ediyoruz. Gökhan kardeşim şu şöyle tavukları bir doğal ortamında gösterebilir misin?
Tabii ki.
Mangal yakın.
Rıfkı gel.
Var.
Rıfkı gel.
Onları getirelim.
Evet arkadaşlar, bu da benim köpeğim Rıfkı.
E, alır abi diyorsa seni bekleyeceğim ben de.
Savaş abi bak, burada balığın yanında yemek için doğal şeylerimiz de var. Rokalarımız da var.
Ne bunlar? Roka.
Evet.
Ee, galiba şey maydanoz var, tereotu.
Evet, maydanoz, tereotu.
Te, tere mi diyorlar pardon, tereotu değil aynen.
Evet, tere.
Tere var. Hepsi doğal diyorsun.
Aynen öyle.
Bu arada arkadaşlar bakın bu e, müstakil ev denize elli metre mesafede. E, hatta senin teknen elli metre mesafede değil mi?
Aynen öyle.
Benim evim teknem elli kilometre mesafede. İsyan ediyorum.
<laughs>
Tabii yeni yeni marinayı biraz uzağa taşıdım. O yüzden öyle oldu.
O da sırf balık aşkından dolayı değil mi?
Tabii daha iyi balıklar olduğu için teknemi biraz e, uzak bir marinaya taşıdım. Evet, kolyoza geldik.
Kolyozla ekmek gibi de açabilirsin. Filoto da çıkartabilirsin direkt.
Filotu çıkartayım mı ben bunu?
Tamam.
Bakın arkadaşlar kafayı kestik. Şu ön üstten bıçakla girdik. İçini temizledik. Bunda zaten iç organ çok fazla yoktur.
Sabah diyorum ya ben sabah geleceğim.
Kuyruğu kestim. Filotu çıkartıyorum.
Şu an uğraşmak
Abi sen ne yaptın ya?
Niye?
Bu balık kesilir mi ya? Biz bunu ne güzel kofanalara yem yapacaktık.
Olsun abi. Hep kofanalar mı yiyecek?
Çok değerli balık bu ya.
Biraz da biz yiyelim değil mi?
Biraz da biz yiyelim diyorsun yani.
Bakın şu bıçağın ucuyla kanlı e, kısmını ayırıyoruz. Tabii ki tekrar temizlenecek. Melanur'un pulunu alayım mı?
Melonun purunu sen bilirsin. Al.
Aldım bir kere artık. Girdik.
Gökhan, senin tekneye soktuğun en büyük kofana ne kadardı?
Abi ben yedi buçuk kilo soktum tekneye. Daha büyüklerini de yakaladık ama çıkartmak nasip olmadı.
Öf.
Takımı koparttı. Su üstüne takla atıyor biliyorsun. Kofana biraz çılgın olduğu için.
Aynen, aynen. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi bak Sertan abi de burada var. Siz herhalde bu şeyin ee, güvercinlik bölgesi en fazla kofana tutan bir sezonda kaptanlarından kaptanların başında geliyorsunuz değil mi?
Hı hı. Hı hı. Çok var.
Harika.
Son zamanlarda <laughs> bayağı bir çoğaldı tutanlar da.
Evet.
Kofanacılar çoğaldı değil mi?
Aynen.
Peki abi, Bodrum kofanası artık efsaneleşti. Türkiye'de Bodrum kofanasını bilmeyen yok. Bu çiftlik sistemleri acayip bunları besliyor.
Hı hı.
Yem balığını çekiyor.
Evet. Evet.
Çiftlikten kaçan e, çupralar, levrekler, yem artıklarını yemeye gelen kupezler, tirsiler, zarganalar, onları da gördük.
Evet. Evet.
Ve bunları yemeye gelen kofanalar var. Hiç ayrılmıyorlar buradan.
Hı hı. Hı hı.
Peki abi, bollaştı değil mi son senelerde? Zaten vardı ama son bir iki sene çok mu bollaştı?
Şöyle aslında şöyle, bu balık burada her zaman vardı ama tutmayı yeni öğrendik.
Evet.
Ha, değil mi?
Yani bu her zaman vardı.
Evet, bir, bir itiraf geldi.
Hatta eskiden hatta eskiden daha fazlaydı bence. Benim şahsi fikrim.
Allah Allah.
Aynen, aynen.
Kimse uğraşmıyordu canlı yemle, doğru takımlar bilmiyordu.
Tabii ki. Ya bilenler zaten e, çok büyük rakamları tutuyorlardı yani. elli kilo, altmış kilo, seksen kilo balık öldü.
Kimdi mesela?
yüz kilo.
Şey mi?
Eskiler yani işte bu ilk e, bu canlı yemle e, yakalamayı akıl edenler diyelim sana.
He. He, anladım.
Aynen.
Bu
Kofu, şey, Orkinos da var değil mi? Her çiftlik sisteminin altına illaki belli dönemlerde geliyor.
Yok. Şöyle e, burada mesela balık e, atıyorum kofana belirli boyları bir, bir çiftliği tercih ediyor. Büyükleri bir çiftliği tercih ediyor. O tamamıyla oradaki e, besin zinciriyle alakalı. Yani e, ince ince mesela yem balığının olduğu yerde ince lüfer oluyor.
Aynen.
Bizim ince diye tabir ettiğimiz yani hani beş yüz gram işte bir kilo or- oralıkta.
Evet.
E, evet, aynen, aynen Marmara'nın kofanası oluyor aynen.
Marmara'nın kofanası. Ama harbiden öyle yani. Bir kiloluk balık kofanadır.
Aynen.
Bana da göre de öyle.
Aynen.
Çünkü ben Marmara'da doğdum, büyüdüm. Bu böyledir yani. Sizin için o, siz ona lüfer diyorsunuz değil mi?
Aynen. Aynen aynen. Aynen. Biz kofana dememiz için bizim en az bir iki kilo, bir buçuk iki kilo olması gerekiyor.
Evet.
Aynen öyle. Vay be.
Bu konuda biraz şımarığız yani bölge olarak.
Ee, peki abi şeyi sorayım. <laughs> Evet, bitti. Şimdi bunları temizleyeceğiz arkadaşlar. Pişirme kısmına geçeceğiz. Ondan sonra e, yeme muhabbetimiz olacak.
Aynen.
Tadacağız. Ben de böyle iri kupezi bu kadar taze ve mangalda ilk defa yiyeceğim. O yüzden önemli. Son bir soru soruyorum abi.
Buyur kardeşim.
Böyle balık temizlerken arkadaşlar siz sıkılmayın diye sohbet ediyoruz ki hem de çok güzel bir bilgilendirme oluyor burada.
Hı hı. Hı hı.
Lambuka her sene geliyor mu?
Geliyor.
Eylül gibi mi geliyor? Eylül sonu gibi mi?
Genelde genelde hızlı zaman. Ya şimdi bu tamamıyla balığın alışkın olduğu su derecesiyle alakalı.
Hı hı.
Yani e, bu tropikal bir balık biliyorsun lambuka.
Aynen.
E, şu anda çok sıcak. E, yirmi, yirmi yedi, yirmi sekizleri görüyoruz şu anda.
Hı hı.
Bu onu rahatsız ediyor. Onun mesela genelde ben onu takip ettim. E, yirmi, yirmi beşlere, yirmi dörtlere düştüğü zaman lambuka da geliyor.
Ama bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Şu an bunlar yumurtadan çıktı Doğu Akdeniz'de.
Hı hı. Hı hı.
Şu an lambukalar şöyle iki yüz gram civarı, üç yüz gram civarı.
Aynen, aynen. Aynen.
Yakında Antalya Körfezi'ne basacaklar.
Aynen.
Mersin tarafındalar şu an.
Aynen. Bu yavaş yavaş geliyorlar, aynen.
Ondan sonra oradan akacak.
Aynen.
Bize küçükleri, size devleri. Çok şanslısınız ya.
Aynen. Aynen, <laughs> aynen.
Biliyorsunuz lambukalar su üstünde yüzen nesneleri, şamandıraları, tekneleri, e, deniz üstünde yüzen çöpleri, ne bileyim ağaç kalıntılarını falan çok seviyor.
Hı hı. Aynen.
E burada yüzen platform olarak ne var?
Aynen. Çiftlik.
Yüzlerce çiftlik var.
Aynen, aynen, aynen.
Yem var. O yüzden arkadaşlar bu balıklar büyüyor.
Halatlar var. Aynen.
üç kilo gibi olduktan sonra burada herhalde bir iki ay falan kalıyor değil mi?
Aynen. İki, evet, iki ay. Hatta geçen sene seninle çıkmıştık.
Çok güzel balıklar yakalamıştık.
Ee, aynen, aynen. Güzel balıklar da yakalamıştık. Ee, ilk...
Bu sene tekrar geleceğiz. Bu sene drone'la seçip en büyüklerin önüne yem indireceğiz abi.
Tabii ki. Eyvallah, eyvallah. Drone, drone'la mı indireceğiz?
Ve tabii ve şöyle söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Drone'la popper'ı düşüreceğiz ya da popper suda böyle aksiyon alırken lambukalar onu takip ederken drone da onu takip edecek.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
O taklaları yukarıdan çekeceğiz. Efsane videolar bizi bekliyor. Hemen arkadaşlar temizliğimizi yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Mangal faslına geçebiliriz. Gökhan Kaptan balıklarımızı tertemiz yaptı. Gördüğünüz gibi hiç kan, hiçbir şey kalmadı. Şöyle de kapatıyor hepsini üst üste. Kolay gelsin kaptanım.
Teşekkür ederim.
Şu kedi de nasibini aramaya gelmiş ya.
Evet. Gel. Gel bakalım.
Ver ona da bir şeyler de garibim. Hop.
Korkma gel.
Balıktan korkan kedi. Evet, aldı ve kaçıyor. Bebişlerine götürüyor. Eren kaptan da burada. Gökhan kardeşimizin kardeşi.
Aynen.
Sen de kaptansın değil mi?
Evet evet.
Sizin aile full denizci o zaman. Baba da denizci, balıkçı.
Baba felaket kopanacı.
Onu da denizci yaptık.
Bakın arkadaşlar şurada da şöyle küçük bir bar barbekümüz var. Hazır oluyor.
Balıklarımız hazır. Şimdi şeye geçiyoruz. Marine iş- işlemine geçiyoruz.
Ne var abi? Orayı bir anlatalım. Zeytinyağı.
Bunun içinde zeytinyağı var. Karabiber var.
Hı hı.
Biraz e, defne yaprağımız var.
Onları en son üzerine koyacağım.
Aynen onları en son üzerine koyarız. Başlıyorum.
Bu arada zeytinyağı da bizim bölgenin zeytinyağı yani.
Evet.
Bura diğer yerlere göre farklıdır.
Sizin bölge neresi abi?
Bizim bölge Bodrum bölgesi. Ege. Ege.
Eyvallah.
Kuzey Ege.
Abi senin için de İstanbul'dan kaçıp Bodrum'a gelenlerden diyorlar, doğru mu?
Yok, ben e, Bursa'dan kaçtım geldim.
Aha, Bursa'daydın değil mi sen?
E, Bursa'daydım. Yani orada tekstil, benim eski mesleğim tekstil. E, imalat e, fa- şey vardı bizim. E, imalathane vardı Bursa'da.
Hı hı.
İstanbul'da üretim yaptım.
E, ondan sonra normalde benim e, balıkçılık hobimizdi. Şimdi işimiz oldu.
Hı hı. İşin oldu.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar Sertan Kaptan da e, zaten YouTube kanalının etiketini koydum. Onunla irtibata geçebilirsiniz.
Hı hı.
Gokhan Kaptan ve Sertan Kaptan e, bilgilerini paylaşacağım. Bodrum Güvercinlik'te size rüya gibi bir av tecrübesi yaşatabilirler. Herkesi bekliyoruz buraya. Ben vallahi arada bir kaçıyorum, nefes alıyorum burada. <laughs> Öyle söyleyeyim. Aa, sen nereliydin abi? Sen buralıydın galiba.
Ya şöyle benim e, aslen memleket Kayseri, e, baba tarafı.
Hı hı.
Doğum Samsun, e, büyüdüğümüz yer Bodrum. İlkokula Bodrum'da başladım ben.
Öyle mi? He, anladım.
Aynen, eskiyiz yani Bodrum'da. Sadece iş için işte bir şehir dışında kaldım.
Da
Bir üç sene e, İzmir'de kaldım. üç sene, e, dört sene yakın Bursa'da kaldım. Ama genelde hep e, yollarda geçti. Ben senin e, bölgene de çok gelip gittim. Yani orada e, Alanya, antalya, Kemer, Side, Ma- Manavgat.
Nereye? He, eyvallah.
Orada müşterilerim vardı benim. E, hani mal satmaya geliyordum oraya. O, bilirim oraları yani.
Hmm. Kayserililer ticaretten iyi anlar diyorlar abi, doğru mu?
Yok, ben ben anlamıyorum.
<laughs> Evet.
Ben <laughs> anlamadığım için zaten bu işi tercih ettim.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Kayserili arkadaşlarımızı yorumlarda bir görelim.
Evet.
Sen nereliydin Gökhan? Mersin'di değil mi?
Ben Mersin'liyim abi.
Aynen. Bir Amasyalı, bir Mersinli, bir Kayserili Bodrum'da buluşmuş. Balık yapıyorlar. Uf arkadaşlar ateşe bakın. Sanki bu tel bu videoya bu ava özel gelmiş gibi. Sıfır açıldı değil mi?
Aynen abi.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar bu arada bakın. Şu kapaklı e, mangalın bir özelliği var. Sana bırakıyorum sözü kardeşim.
Abi benim bir tane Tofaş vardı.
He.
Antalya'dan sizin memleketten aldık Tofaş'ı.
Tamam.
üç bin yedi yüz liraya aldık abi Tofaş'ı. Ondan sonra bindik burada. İşte gezdik, tozduk. Araba güzeldi ama bayağı bir eskiydi.
Hakkını verdik.
Sonra satmaya içim razı gelmedi abi. Böyle parça parça şey yaptık.
Parça parça kullanıyorsun.
Koleksiyon, koleksiyon olarak kullandık bak.
Bu ne, L P G tüpü mü?
Bu L P G tüpü abi. Menteşe bağladık buraya bir tane. Şuraya bir tane kulp yaptık.
Hı hı.
Mangal yaptık. Değerlendiriyoruz.
<laughs> Altına da bak, e, ızgara koymuş ha şey.
Kalorifer sisteminde
Evet, altını deldik, havalandırma deliklerini falan filan her şeyini yaptık.
Vay be. Abi var ya, şu Anadolu insanına bayılıyorum ya.
Aynen. Bunu normalde biz şey, ben bunu normalde tekneye yapmıştım.
kalorifer
Tekneye monte edecektim. Bak orada delikleri de var.
Aynen.
Teknenin e, korkuluğuna monte edip şey yapacaktım.
Avdayken yapacaktım bu işi.
Avdayken kullanacaktım. Ama balık tutarken mangalla ilgilenemiyoruz.
Aynen.
Hani balık aşkı daha şey geliyor insanlara.
Aynen.
Ondan dolayı eve getirdik.
Bu şekilde devam.
sen mangal yakamıyorsun.
Evet.
Ee, gelen misafirlerin çoğu alıyor oradan üç paket beş paket şey poğaça, simit.
Aynen.
Onları bile yiyemiyor.
Bir tane bile yemeden geri gidiyorlar ya.
Tabii.
Aynen öyle.
<laughs> Balıktan.
Bak burada da subliminal mesaj veriyor. Diyor ki bize gelen e, yani yemek yemeye bile fırsat olmaz diyorsun yani.
Aynen. Ha, aynen aynen o da olabilir abi. Biz o yönden <laughs> düşünmedik.
Abi bak mangalı yaktık. Mangalı yaptık. Böyle şeyler falan. Balıkları malıkları yaptık, pişirdik. Koyduk. Abi gelin diyorum bak soğutmayın diyorum.
Aynen.
Altımıza bir sürü geldi abi. Herkes indir bindir boş ver kaptan diyor mangalı diyor.
Aynen. Aynen evet.
At diyor balıklara yemlensin diyorlar.
Kesinlikle.
Abi adam o kadar iş stresinden gelmiş sana balık tutacak, rahatlayacak.
Yemişim ee, mangalını diyordur.
Aynen öyle.
Oh.
Evet.
Kuzuları koyalım.
Of of of.
Aynen öyle.
Abi çok fena.
Hop.
Biraz sıkıştıralım, üç tane yan yana alsın.
Tamam. Sığar diye düşünüyorum.
Onu öbür tarafa koy. Kuyruğu bu tarafa gelsin.
Evet. Şöyle tuzunu da atalım abi üstüne.
Nus, Nusret gibi eksene.
Nusret gibi mi? Öyle mi yapalım?
<laughs>
Biraz daha kaydır abi. Ya yetecek mi?
Evet, şöyle mi yapıyoruz Nusret?
Te, telif hakkından <laughs> şey yapmayalım mı?
Reklam yapmak istemiyorum ama.
Ceza <laughs> salt
Salt Bae. Evet.
Evet.
değil.
Yok be, onu herkes.
Şöyle koyduğumuz zaman.
Aa evet, rahat rahat sığdı, tamam.
Aynen öyle.
Öf öf öf.
Şimdi hani benim elim kısıtlı.
Balıklarımız mangalda pişiyor. Çayımızı aldık. Güneşimiz batmak üzere.
Aynen.
Kaptanım nasıl gidiyor?
Vallahi iyi.
Şu pullar yanık oldu olması mevzunu bir anlatır mısın?
Abi pullar, e, pullarını temizlemedik balık suyunu salmasın diye.
Aha.
Ondan dolayı hani pullar ya, pullar yanıyor.
Pul direkt yanıyor değil mi böyle her zaman?
Aynen, pullarda sıkıntı yok.
Zaten bak e, pulun altında e, çok güzel görünüyor. Derisinde
Bu
Evet.
hiçbir sıkıntı yok.
doğal alüminyum folyo oluyor Savaş.
Aynen öyle.
Öyle mi?
Aynen.
Bir çevirsene kanka, iç tarafı nasıl pişmiş oraya bakalım.
Natural clean perm'di değil mi o?
Of of of.
Burası daha pişmedi abi.
İkinci partiyi pişiriyoruz.
Evet, ikinci partiyi pişiriyoruz. İlk önceki birazcık böyle alevli olduğu için, harlı ateş olduğu için biraz pulları yandı ama hani etinde hiçbir sıkıntı yok.
Abi
Dışarında sadece biraz siyahlık var.
tamam, sıkıntı yok zaten.
Ama bu biraz daha ağır ağır pişecek, daha lezzetli olacak.
Arkadaşlar şu sofranın güzelliğine bakar mısınız ya? Gökhan kaptanımızın annesi Sevgi abla bizi her geldiğimizde böyle güzel ağırlıyor. Yine donatmış sofrayı. Abla bu nedir? Ben biliyorum ama belki takipçilerimizden e, bilmeyenler vardır.
Eh, Bu börülce bahçemizden, kendi bahçemizden.
Öyle mi?
Evet. Patates salatası, domates salatası, soğan salatası, roka, işte domates, pilav.
Harika. Patates salatası. Balıklar da gelecek, tamam.
Balıklar da gelecek.
Yalnız abla bir şey söyleyeceğim. Yani sen sofra hazırlamayı çok seviyorsun galiba.
Evet, severim. <laughs>
Ne zaman gelsek böyle kahvaltı da yapsak, öğlen yemeği de yesek böyle acayip özen gösteriyorsun sofraya.
Evet, çok özen gösteririm misafir ağırlamasını çok severim.
Vallahi emeğine sağlık abla. Ellerine kollarına sağlık.
Olsun.
Arkadaşlar şu Sevgi ablamız için şu videoya bir like gelmez mi ya? Böyle Anadolu'muzun doğal güzel insanlarını burada size gösterdiğim için ben çok mutlu oluyorum. Bir like atalım değil mi abla?
Şuradan şöyle açtık bunu.
Hop.
Maşallah. Aynen öyle.
Tabağımı uzatıyorum kardeşim.
Aynen.
Aa, ben doydum.
Doydun mu?
<laughs>
Kokusuyla ve görüntüsüyle doydum.
Gördüm yeter. Afiyet olsun abi.
Ertem uzat da ver.
Durmuş abimiz evin reisi. Bu güzel delikanlıların babası.
Eyvallah Gök Gökhan'ın eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abi.
Buna da ha oraya al aynen.
Of of of.
Şöyle. Bu bunu ziyan etmeyelim.
Tadına bakıyorum.
Gökhan'ın eli çok lezzetlidir.
Durmuş abinin de yorumunu alacağız. Ben ilk defa yiyeceğim için böyle iri kupezi, daha doğrusu ilk defa diyeyim, mangalda ilk defa yiyeceğim ve e, bu kadar taze ilk defa yiyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sıcak ama
<laughs>
Biraz sıcak. <laughs>
neye benzettim söyleyeyim mi? Direkt levrek. Abi hiçbir fark yok. Bunun levrek olmadığını beni inandıramazsınız <laughs> dermişim. Abi efsane.
Ne levreği diyordu Gökhan? Anadolu Anadolu levreği aynen.
Anadolu levreği. Nasıl abi?
Bakalım daha dur.
Sen gerçi burada kazana düşmüşsün abi. Her gün yiyorsun bunlardan.
Hmm.
Güzel mi? Sevgisini katmış mı oğlum?
Bir fikrim daha var ya, onu söyleme.
Ne?
<laughs> Boş ver.
<laughs>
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 Eyvallah.
Sertan abi bir de senin yorumunu alalım.
Ya Gökhan'ın eline ben yorum yapmayayım zaten de.
Ama yine de bir olsun.
Şöyle bir dakika. Şunu pulunu kaldıralım.
Yağmur.
Bu nat- natürel e, alüminyum folyo oluyor bu.
Of. Öyle mi?
Aynen.
Kızıyorum ama.
Bu zaten aynen.
Direkt puluyla derisiyle.
Şöyle. Evet.
Şöyle sırt etinden al abi, kılçıksız yerinden.
Aynen. Dediğin gibi levreye çok yakın.
Direkt levrek abi. O kadar yakın bir lezzet ki.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, canınız çektiyse hakkınızı helal edin. Ama gerçekten tezgahta çok uygun fiyata bile bulabileceğiniz bir balık bu.
Tabii tabii.
Aynen.
Ee, buradan Sertan abimin kanalına, şuradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Gökhan Kaptan'ın e, Instagram hesabı. Ona henüz YouTube açtıramadık. E, yapacak ama yakında o da başlayacak. Instagram hesabını ve iletişim numarasını da aşağıya koyuyorum. Tura çıkmak isteyenler irtibat kurabilirler. Bu arada Sertan abimiz de tur yapıyor.
Aynen.
Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Allah'a emanet.